Gemi, su üzerinde hareket eden dev bir makinedir. Ama nasıl çalıştığını biliyor musun? İlk olarak geminin gövdesi suyun kaldırma kuvvetinden yararlanır. Bu geminin suyun üzerinde yüzmesini sağlar. Ancak bu yeterli değil. Geminin motoru propelleri döndürerek itme kuvveti oluşturur. Bu itme kuvveti gemiyi ileriye doğru hareket ettirir. Geminin yönlendirilmesi de çok önemlidir. Dümenci, geminin yönünü değiştirmek için dümeni kullanır. Dümende bulunan kanatlar su akışını değiştirerek gemiyi sağa veya sola döndürür. Ama dikkat, rüzgar ve dalgalar da geminin hareketini etkileyebilir. Bu yüzden kaptan her zaman durumu gözlemlemelidir. Gemi içindeki sistemler de oldukça karmaşık. Yakıt sistemleri, elektrik sistemleri ve iletişim ekipmanları hepsi bir arada çalışarak geminin güvenli bir şekilde seyahat etmesini sağlar. Teknoloji, deniz ulaşımını daha güvenilir hale getiriyor. Gemi inşa etmek ve işletmek mühendislik harikasıdır. Su üzerinde bu dev yapıları görmek gerçekten büyüleyici.